Ah, kapatıyordum neredeyse. Bir parola belirleyelim aramızda. Bir kere çaldırıp kapatayım, sonra tekrar çaldırayım. Böyle olmuyor.
Efendim anneciğim. Evdeyken bile daha az görüşüyorduk.
Ah, neler oldu bilmiyorsun.
Ne oldu?
Nihal merdivenlerden düştü.
Bir şey oldu mu?
Yok, kendine geldi ama kolu kırık galiba. Ay feci düştü ama. Yuvarlandı, çok kötüydü.
Bayıldı mı yine?
Anlayamadık ki. Behlül'ün arkasından koşuyordu. Yuvarlandı üst kattan aşağıya kadar.
Behlül evi mi terk ediyor?
Nereden biliyorsun?
Tahmin ediyorum. O da benimle aynı durumda. Orada kalmak istememesi normal.
Ama artık hiçbir yere gidemez. Nihal kozlarını iyi kullanıyor. Behlül'ün eline sıkıca yapıştı. Bir daha hiç bırakmayacak. Bundan çok eminim.
Adnan yanlarında mı?
Aa, Behlül Nihal'in yanında ambulansta gitti. Adnan'la Arsen Hanım da arabayla takip ettiler. Bülent'le ben evdeyiz. Evin önü ana baba günü. Magazinciler, haberciler, herkes doluştu. Aynı gece hem polis arabası hem ambulans. Akıllarını oynatıyorlar neler olduğunu öğrenmek için.
Yarın herkes her şeyi öğrenir, sen hiç merak etme.
Aman Allah korusun. Avukat usulünce bir açıklama yapacak. İnşallah daha derine inmeden atlatırız. Sen ne yapıyorsun?
Bundan sonraki hayatımı planlıyorum.
Bihter, herkesin gözü üzerimizdeyken yapma böyle. Gel kocanın yanında dur. Herkes Bihter Ziyagil nerede diye sormaya başlayacak yarından itibaren. Ya evi terk ettiğin anlaşılacak.
Yarın olmazsa öbür gün anlaşılacak nasıl olsa anneciğim. Boşanma dilekçesini verdiğimde herkes duymuş olacak.
Ne olur benimle konuşmadan bir işlere kalkışma.
Nihal'den bir haber alınca ara beni.
Bihter, ne dediğimi duydun mu?
Duydum. Hadi iyi geceler.
Gerçekten Çetin, bu akşam dışarı çıkacak durumda değilim. Evin önü gazeteci kaynıyor zaten. Evet tabii iyi olur ama... Peki o zaman Ataköy Marina'daki yeni açılan otele gidelim mi? Yemeklerini çok methediyorlar. İki saat sonra diyelim mi, tamam mı? Görüşürüz.
Katya!
Buyurun efendim.
Dışarı çıkacağım. Banyoyu hazırlar mısın?
Baş üstüne.
Çetin Özder gelip alacak. Kapıda bekleyenlere küçük bir haber daha verelim. Bu gece kafaları iyice karışacak.
İyi akşamlar. Ben yiyecek bir şeyler rica edeceğim. Hamburger olabilir. Bir de Akdeniz salatası. Hamburger. Meyve suyu. Portakal. Yalnız mümkün olduğu kadar çabuk lütfen. Sabahtan beri bir şey yemediğimi hatırladım. Teşekkürler.
Merhaba.
Ne işin var burada? Niye geldin?
Nasıl olduğunu görmek istedim.
Hem etrafımız gazeteci kaynıyor diyorsun, hem kalkıp peşimden geliyorsun. Takip etmişlerdir şimdi. Bu tedbirsizliği nasıl yaptın?
Aşağıdaki restorana yemeğe geldim. Çetin Özder'le. Bu gece yemeğe çıkalım deyince özellikle seçtim burayı. Kimse arada yukarı çıkacağımı tahmin edemez.
Sana inanamıyorum.
Evet. Güzelmiş. Ama burada çok kalmayı düşünmüyorsun herhalde.
Evet, çok kalmayacağım. Ama eve de dönmeyeceğim. Başka planlarım var.
Nihal ameliyat olmuş. Kolu iki yerden kırılmış. Çivi takılmış. Konuştum biraz önce, iyiymiş şimdi.
Geçmiş olsun.
Morali de yüksekmiş. Önemli olan o. Behlül bir saniye bile nişanlısının yanından ayrılmıyormuş tabii.
Çok iyi.
Onların da planları değişecek haliyle. Nihal bu gece düğün tarihini öne çekeceklerini söyledi. Söylentilere son verebilmek için daha hızlı hareket edecekler. Bir süre gözden kaybolacaklar. Ortalık durulana kadar baş başa bir yerlere giderler. Etraf sakinleşince döner evlenirler. Herkesin ağzı kapanır böylece.
Sen yazdın senaryonu.
Hayır. Yemin ederim doğru. Ziyagillerin toparlanması için en mantıklı yol bu çünkü. Şu anda bütün dikkatler mecburen Nihal'in üzerinde. Ama Adnan'ın da sana böyle bir şey teklif edeceğini düşünüyorum. Bir süre gözlerden uzak olmak size de çok iyi gelecek.
Biz diye bir şey yok artık. Bitti.
Saçmalama. Tamam, uğradığın hakaret karşısında çok doğru bir duruş sergiledin. Sessiz kalacak değildin tabii. Haklı olarak koydun tavrını. Ama bu kadar yeter. Daha ileri gitmenin hiç alemi yok. Bu sana çok bir fayda sağlamayacağı gibi büyük zarar verir.
Karışma anne, yeter. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
Öfken mantığının önüne geçmiş durumda. Biraz sakin düşünürsen söylediklerimin hepsine hak vereceksin. Dönüp arkanı gidersen ne olacak Bihter? Bir süre sonra herkes kendi hayatına dönecek. Adnan Nihal'le Behlül'ün evliliğine konsantre olacak. Gündeminden çıkacaksın yavaş yavaş. Sonra o sensizliğe alışacak, sen de yalnızlığa. Aklını başına topla. Adnan çok pişman şimdi. Seni geri kazanabilmek için yapmayacağı şey yok. Bu fırsatı iyi değerlendir. Adnan'ın dikkati dağılırsa bütün şansını kaybedersin.